Hit var hit.
Super Saiyajin üç güzel bir nerf aldı.
Yoksa liderimiz yoksa Freeza mı oluyor bir ara?
Yoksa öldürmen lazım. Oluyor bir ara. Neşet, Muhammed'in içine girip Super Saiyajin üçü öldürmek
Magische Bohne lazım. Magische Bohne. <clears throat> Haydın lan. Şimdi her maç yenersek. <laughs> Niye yeniyor her maçı?
Hit aldı mı?
Çaldı. Muhammed Hit Sensprung yapıyor lan. Yaptı Sensprung'u.
Girdim ot içine.
Girdim at içine.
Haydi hepsi geberiyor haydi.
Haydi hepsi geberiyor Muhammed. Aldı lan.
Ölüyor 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 ölüyor.
Helal. Geber!
İşte bu.
Hüseyin kaç. Hüseyin kaç, geri kaç.
Ben salla.
Şerefsizler.
Ler.
Kahpeler.
Beler.
Kahpeline boncuk. Bunu her yazdığımda
Termos çaldı onlardan.
Tamam çaldı onlardan.
Çocuklar biz iyiyiz aşağıda.
Fatih saldırma.
İkisini öldürdük.
Kaldırmıyorum, mop alıyorum.
Bak canını çoğaltma Ahmet.
Bak canını çoğalt Muhammed.
Ben şeyi daha yine gitti.
Orta geldi. Bak işte orta geldi.
Ah boş anılar.
Aldılar ortaya.
Ha, hadi orada.
Hadi orada.
Bak burada.
Bak burada. Sensprung.
Top hop.
Hop hop.
Hüseyin Kaioshin gel.
Yapma.
Yo lan ben canımı çoğaltıyorum. Affet.
Ha tamam. Tamam. Saldım.
Aldın mı?
He.
Ben geri gitmem lazım, affet.
Beni geberiyor.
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 Yukarı geldi bu arada.
Geberdim. Kaldırabilir beni?
Kaldırabilir mi ne?
Niye çıktın içinden?
Niye çıktın içinden?
Geldim.
Geldim.
Yapma.
Aşağı e, yukarı gelecek misiniz?
Bekle. Neyse salla bunu ya.
Hüseyin.
Gidek.
Hüseyin gel Kaioshin'i alalım.
Bak canım çok gidelim hadi.
Canım çok gidelim hadi.
Şunu al gidek.
Adamlar vuruyor.
Canım yukarıda çoğaltacağım gari.
Hüseyin gel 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 gel.
Fatih topu geldi.
Ay canaz. Ulti atın.
Gel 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 gel.
Lan şey attı, haka yaptı.
Tuğumu kırın direkt adamın kapsülünü.
Ben aşağıda daha transformasyon yapamadı bile.
Ben aşağıda daha transformasyon yapamadı bile.
İyi.
İyi.
Adamlar boss aldı ama ya.
Muhammed aşağı.
Vallahi.
Hadi aş e, aşağı inin hadi. Hüseyin saldırma. Tuğum, tuğumda dur sadece.
Bak vur şuna, sen de vur.
Bak vur şuna, sen de vur.
Boku bırakıyor mu?
Boku bırakıyor musun?
Hüseyin arkadan dolanıp tuğum vurmaya çalışabilirsin.
Bekle.
Orta, orta.
Otur.
Şimdi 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 tuğum vur, tuğum vur ha.
Aşağı aşağı gelin, aşağı gelin, şimdiden gelin.
Aşağı gelin, sen gelin.
Kaç Hüseyin kaç.
Geldi lan liderimiz.
Liderimiz.
Olsa
Hemen vurun.
Ben adamlara vuracağım, durun.
Ben adamlara vuracağım, vurun.
İyi, iyi yaptım lan. Geleyim mi aşağı yoksa şey mi
Muhammed sen girdin.
Sen girdin.
koyayım tuğum?
Lan git.
Yapma lan.
Allah'ım.
Nara gitti. İki boss da gitti vay anasına.
Tuğum gidiyor yukarıda.
Yok lan buradayım.
Muhammed onu indir. Bak sen de öldün.
Bak sen de öldün.
Geberdim.
Geberdin.
bu çok kötü oldu çocuklar. <clears throat> Aşağıda durun biz gelene kadar.
Lan tuğum nasıl, botu nasıl kaçırdık onu anlamadım ben ya.
Benim ultim yoktu ya. Zamanı vardı da.
Kayoşin Fatih.
Ben aşağıyı koruyorum.
Neyse çık gari yukarı.
Lan git git.
Lan git git.
Lan Hüseyin, Muhammed ne yapıyorsunuz? Lan yalnız dalma lan.
Dalmıyorum lan.
Sana demiyorum, Muhammed yalnız dalıyor.
Yok lan.
Yok lan.
Oradaydı.
Gel gel ne yapıyorsun?
Oradaydı.
Şunu
Fatih Fatih.
Şunu hemen kır. Kır kır şimdi kır.
Orta.
Orta.
Biz bok gibi haldeyiz siz.
İyi indirdik burayı.
İyi indir.
Orta.
Orta.
Hadi ortaya.
Gel gari. Boss mus. Sen, sen o musun Fatih?
Hüseyin sen tuğuma vurmaya gitsene.
Tamam.
Vay. Öyle.
Hmm.
Ulti atın, ulti atın.
O da gitti Muhammed.
Gitti Muhammed.
Topun içine girdi.
Topun içine girdi.
Öldüm lan.
Ölüyor, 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 ölüyor.
Kaçtı. Yukarıda Tyson'ı kaldırın.
Ö vuruyor vuruyor.
Ben gidiyorum.
Gelme gelme vuruyor.
Tamam.
Oğlum hallettin mi?
Biz aşağıya kırmamız lazım.
Gel.
Gel.
Bekle.
Ben çok levelim çok düşük lan.
Hüseyin o zaman sen aşağıdaki kayyumunu al, ben tuğumu koruyayım haydi.
Oo, burada çoğaldılar.
Üç kişiler burada, üç kişiler.
Üç kişiler burada, üç kişiler.
Geri gelin, geri gelin.
Geri gel, geri gel.
Geliyorum ben şimdi yanınıza geliyorum.
Tamam tamam.
Tamam tamam, çekildiler geri.
Çekildiler geri.
Yani burayı korumamız lazım şimdi.
Var.
O zaman
Burayı koruyalım bence.
yukarıyı vuralım gel.
İki kişi
Dur
Arkadan dolan,
yukarıda.
Fatih.
arkadan dolan. Arkadan dolan.
Bakın dur.
Bakın dur.
Topla.
Dolan dolan git şimdi vur.
Yapma.
Bak ölme.
Bak ölme.
Ölmeyin sakın, ortası geliyor. Lan adam tuğuma vurmaya gitti lan.
İndirdik seni.
İndirdik seni.
Kırmasın. Of.
Ortaya haydi.
Ölmeyin. Geleyim mi ben?
Orta gidiyor mu?
Ortaya vuruyorlar bile, gelin. Ölüyor hepsi, ölüyor hepsi.
Gitti.
Gitti.
Ben can yapmam lazım.
Ben tohumu kırıyorum.
Aşağıya kırın.
Hüseyin sen tuğumu koru Hüseyin.
Kit burada zaten.
Gitti aşağısı.
Gitti aşağısı.
Git, ben arkanıza dönün, git arkadan.
Yardım.
Yardım.
Geldim geldim.
Koruyorum ben, koruyorum. Lan git.
Lan git.
Muhammed.
Muhammed.
Ay içeride kaldım.
Duruma gidiyorum ben şimdi.
Vurmaya gitsen.
Muhammed
Hüseyin tuğumu kır aynen.
Muhammed gel lan gel.
gel lan bak gel. Geber geber.
Lan geliyordum.
Hüseyin tuğumu
Tam gelecek.
Tamam git.
kır sen.
Kaldır.
Kaldır.
Ay yapma lan. Sen bok gibi oynuyor haydi.
Oynuyor haydi.
Hadi yukarı.
Lan bizim aşağı kırıldı.
Öldüm lan.
Bizim aşağı kırıldı.
Niye buraya kimse bakmadı lan?
Niye kimse bakmadı lan? Beni kaldır Fatih.
Aldırıyorum haydi. Direkt vurma vur.
Helal lan.
Muhammed koru, Muhammed gidiyor.
Muhammed koru, Muhammed gidiyor.
Aşağı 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 bir değil aşağıya.
Motu geberecek dur.
Botu geberecek dur.
Geberdi o.
Aşağıya git Hüseyin vurma. Aşağıya lan.
Aşağıya mı? Ben bizim tohumu koruyayım
Yardıma gelin yardıma
Geliyorum,
mı?
bana yardım.
Geliyorum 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 geliyorum.
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam Hüseyin sen koru orayı o zaman.
Geldim.
Geldim.
Gel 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 gel. Ulti atacağım birazdan adamlara.
Ben de.
Ben de.
Şimdi.
Şimdi.
Haydi vurun. Vurun vurun.
Onun içine girdim.
İçine girdim.
Oo! Super Saiyan üçün ultisi değdi.
Ölüyorum lan gittim gitti bütün bütün evaller.
Ben tohuma gidiyorum.
Ee Hüseyin arkadaki tuğumu koru.
Ben arkaya dönüyorum, ben koruyacağım.
Ya da sen tuğuma vur.
Boss ne zaman geliyor? Aa, bosslar bitti.
Bu ne lan? Herkes burada. Kaçtım.
Tamam.
Tamam.
Lan arka vuruyor.
Lan arka vuruyor.
Yukarıyı ben koruyayım siz buraya gidin.
Haydi.
Canımı çoğaldım.
Canınızı çoğaltın.
Muhammed hadi gel ikimiz gidelim
Hep
Muhammed hadi gel.
gel.
birlikte vurmaya gidin. Tek başına kaldın Muhammed.
Tamam gidiyorum ben, geliyorum
Hüseyin
Tamam gidiyorum ben
yanına.
sen lan.
geliyorum hemen.
Hüseyin sen de
Muhammed hadi.
Hadi.
saldır saldır.
Hadi.
Hadi.
Saldır saldır.
Saldırayım mı?
Sadece üç bekliyor.
Sadece üç bekliyor. Tamam tamam ben onu halledeceğim.
Tamam. Kamehameha harcadı o.
Ultimi kullanayım mı?
Yapma!
Kaldıracağım seni, kaldıracağım dur.
Lan hep birlikte gidin lan.
Gitti biri.
Gitti biri.
Kaldırın lan beni. Olmadı. Haydi! Kalktım.
Buna mı? Vay.
İyi miydi?
İyi miydi halka?
Halkaya attı.
Hmm.
Canınızı çoğaltın geri gelin.
Ben can full.
Can full.
Bak vur.
Bak vur.
Kalkıyorum onu.
Vurun
Kalkıyorum onu.
Helal.
Lan.
vurun vurun. Of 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 of. Hüseyin sen koru ben vuruyorum.
Tamam.
Onun içine gireceğim.
Onun için gireceğim.
Girdim.
Girdim.
Ölme.
Ölme.
Neyse tamam. Ee, bekleyin.
Geri çekiliyorum.
Geri çekiliyorum. Geri çekiliyorum.
Geri çekiliyorum.
Anici
Anici bir.
İndirdim indirdim indirdim.
Helal lan.
Haydi lan. Açık mücadele ediyor. üç dakika sonra Zeyno gelecek.
Lan topu kaldıracaklar lan.
Lan topu kaldıracaklar lan.
Koruyor koru Hüseyin.
Yukarıyı koru, yukarıyı koru.
Tamam. Geç mi kaldım?
Muhammed, Neşet vur.
Helal. Ay ölmedi sen.
Lan ölecekler, haydi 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 haydi.
Koruyorum ben.
Lan her beni aldı.
Geleyim mi lan? Gel beni aldı.
Koru koru koru.
Biri içine gireyim, içine gireyim birinize.
İçine gireyim, içine gireyim birinizi.
Oh.
Gel gel.
Girdim girdim.
Girdim girdim.
Ben geberiyorum ama Muhammed çabuk gel.
Lan gebermiyor.
Lan gebermiyor.
Geri çekil, geri çekil. Şimdi saldırak.
Haydi gelin.
Geliyorum ben.
Abo o can ne benim?
Sen gelme lan.
Benim canım acayip az. Ben geri dön. Hit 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 hit. Yapma.
Hüseyin sen niye geldin geri? Hadi bitirin artık. Vur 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 vur. Tamam alın şeyi Dragon Ball'u.
Oh.
Acayip oynadık lan. Oh.
Haydi. Müthiş bir mücadele.
Terledim lan.
Terledim lan. Ordinere. Anneciğim.
Le.
Bu, bu sefer hesapta acı tek bir kere öldüm.
Hadi tek bir kere öldüm.
Ben yine on bir kill.
Ben bok gibiymişsin.
Plus, plus beş ne lan?
Ama tek beş puan geldi.